Kalk ayağa kalk. Salak salak hareketler yapma, hadi hazırlan gidiyoruz.
Ne oluyor lan? Nereye gidiyoruz?
Zehra ile ayrıldık, bitti bu iş. Hadi gidiyoruz, toparlan.
Ayrıldınız mı?
Evet abi ayrıldık.
Ay ne yapacağım ben? Selin. Selin. Mahvoldum Selin ben.
Yine ne oldu Zehra?
Ziya Hoca yüzüğü attı.
Ne?
Ziya Hoca resmen yüzüğü fırlattı. Şu Semih yüzünden başımıza gelenlere bak ya.
Ya kardeşim iki gün önce nişan yaptık. Bu ne ayrılması Allah'ını seversen ya.
Geç Şevket geç. Darlama beni tamam mı? Hadi abi hadi. Hadi hadi.
Ya sevgililer arasında olur böyle şeyler. Bir sakinleşsen ben...
Ne sevgilisi oğlum? Ne sevgilisi? Bilmiyor musun? Kız zaten beni sevmiyor.
Kardeşim yine de sakin sakin düşünsen belki çözerdiniz ya. Yani şimdi resmen aşkını bırakıp gidecek misin sen?
Ne aşkı Şevket? Ha? Ne aşkı anlatsana bana. Tek taraflı aşk da bir yere kadar abi. Tamam mı?
Doğru söylüyorsun ya. Tek taraflı aşk da ve tarafsız sahada seyircisiz maça benziyor. Heyecan yok, tezahürat yok, skor yok. Olur mu lan öyle şey? Haklısın kardeşim, doğru söylüyorsun.
Şevket daha anlatacak mısın abicim? Hadi diyorum sana, hadi oyalama bizi ya.
Tamam kardeşim, toplanıyorum ya.
Aşkmış yok, maçmış.
E, çok affedersin, bir şey daha soracağım kardeşim. E, biz nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Şevket ama buradan başka bir yere işte. Neresi olursa olsun. Hadi.
Eyvallah, yüreğime su serptin.
Selin ne yapacağım ben? Dedeme nasıl söyleyeceğim?
Ee, Zehracığım bak şimdi birazcık sakin ol. Ziya Hoca sabah uyansın, konuşursun bir şekilde gönlünü alırsın.
Selin bildiğin gibi değil. O kadar kararlı görünüyordu ki. Hiç geri adım atacak gibi durmuyor.
Zehra bak tekrar konuşacaksın. Başka şansın yok.
Ya kardeşim, ya en azından bir Ekrem Bey'e Allah'a ısmarladık falan deseydik ya.
Şevket, gece gece kimseyi uyandırmaya gerek yok şimdi. Sonra arar söyleriz abi.
Tamam, sabah gidelim o zaman.
Ya Şevket, yürü diyorum abi, oyalama beni. Ne düşünceli çıktın sen de ya.
Sen ne cins bir adamsın be kardeşim ya.